Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda Türkiye Sigorta'yı Temmuz ayı adına değerlendirmek istiyorum. Sigorta şirketlerinin geneline baktığınızda borsada dirençlerde bir kırılım geldiğini görmektesiniz. Türkiye Sigorta'da da bu net kırılım var. Şimdi kırılıma baktığımızda Türkiye Sigorta'da Temmuz ayında 11.25 bölgesi çok kritik olacak. Bakın düşen trendi kırdığını görmekteyiz şuralarda. Ve şu noktada eğer 11.25'in aşağısında kapanışlar gelmezse biz önümüzdeki günlerde Türkiye Sigorta'da alımların hızlandığını, ilk olarak tekrardan 11.75, 11.80 bölgelerini denemek isteyecektir ve daha sonra da yolunu 12.5 bölgesine çevirecektir. 11.25'in aşağısında kalmadıkça. 11.25'in aşağısında kısa vadede alıp satanlar stop olmayı tercih etmeli. 11.25'in aşağısında da uzun vadeciler biriktiriyorsa bu hisseyi alım için çok fazla aceleci olmamalı. 10.60 bölgelerine oraya doğru bir plan kurmalı. Bu mantıklı olur 11.25'in aşağısında. Yukarıda ne yapmak lazım? Her bölgeden tabii ki kar ala ala ilerlemek en mantıklısı olacak. Ne yaparsınız? Baktınız 11.70, 11.80'e geldi. Ufak bir kar alırsınız %5. Baktınız 12.5'a geldi. Bir sonraki direncine oradan %15, %20. Bu siz sattıktan sonra düşerse bu sattıklarınızı da tekrardan alırsınız. Özetle sigorta şirketlerinde borsamızda şu anda kırılımlar geldi. Türkiye Sigorta'da 11.25 önemli bir destek. Buranın üstünde kapanışlarda ilk olarak 11.80 noktalarını tekrar denemek isteyecektir. Günü de 11.30'dan kapattı. 11.80'den sonra yolunu 12.5 direncine çevirecektir ki burada satış gelme olasılığı çok yüksektir. Buralarda muhakkak bir kademe, birer kademe kar alınmalı. Sattıktan sonra siz düşerse bu kademelerle tekrardan sattığınız kademelerle tekrar alabilirsiniz. 12.5'un üstünde kapanışlarda da bir sonraki bölgesi 14'e kadar soluksuz çıkışları biz Türkiye Sigorta'da izleyebiliriz. 11.25'in aşağısında da kısa vadeciler stop olabilir. Uzun vadede hisse toplayanlar da 11.25'in aşağısında A 11.20, 15, 10, 11.10 geldi diyerek aceleci olmamalı. 10.60'lara doğru desteğine doğru beklemeli diyebilirim. Bu videoda aktaracaklarım bu kadar olsun.